Numaralanmış bu anlamların metindeki sözcüklerle doğru eşleştirilişi aşağıdakilerden hangisidir? Metnimizi okuyalım. Kişiliğin gelişmesini, olgunlaşmasını, bireye özgü, özel biçim ve renk almasını sağlayan ruhsal yapının temeli zekadır. Zekanın kişilik gelişiminde önemli bir rolü ve yeri vardır. Özellikle çocukluk ve gençlik çağlarında kişiliğin gelişmesi, sağlıklı ilişkiler kurulması ve sürdürülmesi kişinin zeka düzeyi ile yakından ilgilidir. Latince'de zeka karşılığı olan intellectus sözcüğü algılama, bilme, anlayış anlamına gelir. Evet arkadaşlar, bakalım. Metindeki bazı sözcüklerin anlamları. bir. Anlama yeteneği, anlama işi, zihniyet. iki. Birine veya bir şeye ait olan mahsus. üç. Psikolojik. dört. Bir kimseye özgü belirgin özellik. bir. Anlama yeteneği, anlama işi, zihniyet. A şıkkımıza bakıyoruz. Bilmek değildir. B şıkkına bakalım. Anlayış. C şıkkı zeka. D şıkkı algılama. Arkadaşlar anlama yeteneği, anlama işi, zihniyet, anlayış demektir. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Devam edelim. Birine veya bir şeye ait olan mahsus, özgü, evet, özgü B şıkkında. Kişilik olamaz, C'yi elemiş olduk. D şıkkında özel, özgü birbirine yakın ifadeler. üç. Psikolojik, kişilik, ruhsal, rol, sağlıklı. Rol ve sağlıklı olamaz. Kişilik, ruhsal ifadesi var. Bir kimseye özgü, belirgin özellik tamamıyla kişiliktir. Cevabımızı teyit etmiş olduk. Birinci sorunun cevabı B şıkkı. Bu açıklama aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgili olabilir? Yanmak sözcüğü farklı anlamlarda kullanıldığı cümleler. Evet, bakalım yanmak sözcüğü farklı anlamlarda kullanıldığı cümleleri inceleyelim. Paris'teki Notre Dame Katedrali'nin bir bölümü yandı. Evet, burada kül durumuna geçmek anlamında kullanılmıştır. Buradaki yanmak, kül durumuna geçmek. Kül durumuna geçmek. Akşam olunca evlerin ışıkları yandı. Işık veren bir konuma geçmek. Işık veren bir konuma geçmek olarak kullanılmıştır. Geçmek. Mum devrilince parmakları yandı. Kızarmak, rengi koyulaşmak anlamında kullanılmıştır. Yandı, kızarmak, Rengi koyulaşmak anlamında kullanılmıştır. Hastaneye gidene kadar ateşler içinde yandı. Vücudun ısısının artması olarak kullanılmıştır. Vücudun ısısının artması. Peki şimdi şıklarımıza bakalım. Eş anlamlılık. Arkadaşlar burada eş anlamlılık yok. Yabancı dillerden alınan sözcükler. Hayır, yanmak sözcüğüyle ilgili değil. Çok anlamlılık. Evet, burada çok anlamlılık söz konusudur. Yanmak sözcüğü dört farklı anlamda kullanılmıştır. Cevabımız C şıkkı. Sözcüklerin gerçek ve mecaz anlamları. Hayır, bütün sözcüklerimiz gerçek anlamda kullanılmıştır. Cevabımız C şıkkı. Bu metindeki altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, bakalım. Yeni bir eve yerleşmek, yeni bir semte yerleşmek, yeni bir düzen kurmak, yeni bir yaşama başlamak gibidir. Yıllarca oturduğunuz semtten bir başkasına taşınmışsınızdır. Eski eviniz artık iyi kötü anılarla geçmişte ve bir başka yerde kalmıştır. Yeni bir yaşam size yeni bir kişilik kazandırabilir. Belki kişiliğinizi öyle kökten, özden değiştirmez. Ama bir yanıyla etkiler. Çünkü falanca semtli değil, filanca semtli bilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakalım. Burada ama ve çünkü sözcükleri bağlantı ifadeleridir diyor. Bakıyoruz. Özden değiştirmez ama bir yanıyla etkiler. Çünkü evet bağlantı ifadeleridir. Bu doğru. Düzen sözcüğü yerleştirme, tertip anlamında kullanılmıştır. Yeni bir semte yerleşmek, yeni bir düzen kurmak, yeni bir tertip kurmak doğrudur. B şıkkımız da doğru. C'ye bakalım. Kazandırmak sözcüğü olumlu bir sonuç elde etmek anlamıyla kullanılmıştır. Yeni bir yaşam size yeni bir kişilik de kazandırabilir. Olumlu bir sonuç elde edebilirsiniz. Doğrudur. Kökten sözcüğü dip bölümden anlamında kullanılmıştır. Bakalım. Belki kişiliğinizi öyle kökten, özden değiştirmez. Arkadaşlar buradaki kökten sözcüğü dip bölüm olarak kastedilmemiştir. Manevi temel güçlerin bütünü, yani manevi olarak, kök olarak maneviyattan bahsetmiştir. Kişilikle alakalıdır. Dip bölüm değildir. Doğru cevabımız Deniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde boş bırakılan yere herhalde sözcüğünün getirilmesi uygun değildir? Evet, bakalım A şıkkında noktalı yere herhalde sözcüğünü getirelim. Herhalde ben Göreme'den dönecekmiş. Olabilir. Siz bu kıza hiç yemek yedirmiyorsunuz herhalde. Evet.
Herhalde ödevlerini yetiştirmediği için getiremedi. Evet, üçünde de uygun. D şıkkına bakalım. Herhalde bu yazıyı mutlaka yazmalısın. Arkadaşlar burada mutlaka ifadesi kesinlik bildirir. Herhalde büyük bir ihtimalle belki anlamında kullanılmıştır. Her ikisi cümle içinde olmaz. Doğru cevabımız D. Bu öğrencilerden hangileri yakın sözcüğünü aynı anlamda kullanmıştır? Evet, bakalım. Aslı zor durumlarda yakınlarından yardım isterdi. Arkadaşlar burada yakınlarından ifadesi akraba olarak anlatılmıştır. Cengiz yedi dönüme yakın arsası var. Buradaki yakın mesafe, mesafe değil yaklaşık yaklaşık. yedi dönüme yakın arsası var. Yakın ifadesi yaklaşık olarak alınmıştır. Bizim evin yakınından belediye otobüsü geçiyor. Yakınından işte burada mesafe olarak kabul edeceğiz. Yakın bir mesafe. Ender onun yakını olduğu için ona sıcak davranıyordu. Buradaki yakın ifadesi ise Aslı'nın da söylediği gibi akraba anlamında kullanılmıştır. O halde doğru cevabımız Aslı ve Ender olduğu şık C. Yol kenarında bodur ağaçlar görebilirsiniz. Cümlesindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Yol kenarında katiyen bodur ağaçları görebilirsiniz. Yol kenarında ara sıra bodur ağaçları görebilirsiniz. Yol kenarında mutlaka bodur ağaçları görebilirsiniz. Yol kenarında kesinlikle bodur ağaçları görebilirsiniz. Arkadaşlar görebilirsiniz ifadesinde ebilmek fiilimiz var. Ebilmek ihtimal anlamı katar. Dolayısıyla katiyen, mutlaka, kesinlikle sözcükleri buraya gelmez. Gelebilecek uygun kelimemiz B şıkkında ara sıra, doğru cevabımız çekmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde germek anlamında kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar şıklara. İpi öyle bir çekti ki ip koptu. Çekmek sözcüğü burada germek anlamında kullanılmıştır. Doğru cevabımız A şıkkı. B şıkkına bakalım. Yemek masraflarını ben çektim. Yani hesabı ödedim anlamında. Evin her yerine kablo çekti. Kablo döşedi anlamında. Bir ömür boyu azap çektim. Bu azabı yaşamak anlamında kullanılmıştır. Doğru cevabımız A. Bu şiirde kullanılan Muhit sözcüğünün sözlük anlamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Muhitime örnek olsun maksadım, sevinir evladım, söylenir adım. Hız ile yürürdüm olsa kanadım. Yolcu coşar, ayak coşar, yol coşar. Aşık Veysel'in güzel bir şiiri. Arkadaşlar, muhit kelimesi yöre olarak kullanılır sözlük anlamıdır. Çevre yine sözlük anlamıdır. Etraf yine sözlük anlamıdır. Ama vatan kelimesi muhit sözcüğünde sözlük anlamı olarak kullanılmaz. Doğru cevabımız A şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi diğerleriyle aynı kavram alanına girmez? Evet. A seçeneğine bakıyoruz arkadaşlar. A seçeneğinde minyatür figürümüz var. Bu da kültür geleneklerimizden bir tanesidir. B seçeneğinde halk oyunları var. C seçeneğinde halı ve kilif motiflerimiz var. Ama D seçeneğinde keman var. Keman e, bu A, B ve C seçenekleriyle aynı kültür alanına, aynı kavram alanına girmez. Doğru seçeneğimiz D.
Parlamak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde iş hayatında kısa sürede parladı cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Arkadaşlar burada parlamak kelimesi mevkisi yükselmek, mevkisi yükselmek olarak kullanılmıştır. Peki bakalım şimdi şıklarda mevkisi yükselmek anlamında parlamak hangi şıkkımızda var? Arabanın aynası parladığı için önümü göremedim. Buradaki parlamak ışınları yansıtmak anlamında kullanılmıştır. B şıkkına bakalım. Çalışkanlığı sayesinde parlayarak müdür olmuştu. İşte burada çalışkanlığı sayesinde parlayarak müdür olmuştu ifadesinde mevkisi, mevkisi yükselmek anlamında kullanılmıştır parlamak ifadesi. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacak. C'ye bakalım. Onu karşısında görünce birden parladı. Buradaki parlamak öfkelenmek anlamında kullanılmıştır. Yıkadığım bardaklar parladı derken temizlendi veya yansıttığı ışığı yansıttı anlamında kullanılmış olabilir. Doğru cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde saklamak sözcüğü diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? Dantelleri bohçada saklardı. Arkadaşlar A şıkkında saklamak ifadesi gizli bir yere koymak. Gizli bir yere koymak anlamında kullanılmıştır. B şıkkına bakalım. Sırrını her zaman saklayacağım. Gizli tutmak.
Gizli tutmak ya da duyurmamak anlamında kullanılmıştır. C şıkkına bakalım. Bunu benden uzun süre saklamışlar. B ve C şıkkındaki saklamak aynı anlamda. Yani gizli tutmak, duyurmamak anlamında kullanılır. Okula gitmediğini bizden saklamış. Buradaki saklamış ifadesi de B, C'deki ile aynı anlamdadır. Gizli tutmak, duyurmamak. Dantelleri bohçada saklardı ifadesi ise buradaki saklamak gizli bir yere koymak anlamında kullanılmış ve farklı bir anlamda kullanılmıştır. Cevabımız A şıkkı.